Merhaba arkadaşlar. Bugün size harika bir şovum var. Ben mertix tanıyorsunuz. Daha önce top kaybettiydim. Şimdi evet izliyoruz, beni dikkatle izliyoruz. Görmüş olduğunuz koca yastık, battaniye. Abi ne ararsan var, battaniye, yastık, çarşaf. Bu koca şeyi anında yok edeceğim. İyi dikkatle <laughs> izliyoruz. Yani çok komik, bu arası biraz muallak olacak. Anlamışsınız. Allah. Bismillah. Gördüğünüz gibi kayboldu.
Bravo abi be. Seni alkışlamak istiyorum.
Ve bu kadar. Ben kendi kendime alkışlarım. Sen beni alkışlamasan da olur. Beni herkes biliyor zaten.
Sağ ol, sağ ol abi be.
<laughs> Eyvallah sağ ol. Hadi eyvallah, görüşürüz.
Neredesin abi ya?
Ben geldim, buradayım, yanındayım oğlum, 2 saattir. Görmüyor musun beni?
Bravo abi.